Ama köy bu. Pukte xwar bakalım.
Bak lo. Tam bir dükkan o.
Ay bak Facebook'ta taze millet.
Hey, tabii, tabii de.
Tamam.
Çeksene kamera.
Çekiyor lan, çekiyor. Hadi.
Çekiyorum.
Video çek lan, video çek.
Video çekiyorum şimdi ya.
Bak, kısa bir Yanlış bir yorum
yanlış, yanlış pay bir.
yapıldı. Burası serbest, burası serbest.
Hadi, hadi, çakalım.
Kamera.
Yakışıklı gitti bu haber.
Hadi. Hadi.
Ayıp da birimiz,
çek şunu, çek.
Hadi.
Hele, hele.
Ha, bu su köye gidiyor. Biliyor musun? Suyumuz, Ha, suyumuz buradan geliyor.
çek, süzgeci çek.
Hele, hele. Te buraya.
Heh. Bu bizim amcaoğlu. Bu da Mehmet amca. Bu da Hamit amca. Bu da Mustafa Bey. Ha mı? <laughs> Öyle şey.
Bir dakika, hadi, bir dakika, hadi, hadi, hadi.
İşte burada bizim köye su geliyor. Burası depo.
Kamera neredesin kamera?
Ha, görüyor musun bak. Ağaçların kökü suyu kapatmış, su gelmiyor.
Kamera.
Su gelmiyor.
İnternette koy, dünya seyretsin.
Ha. Adamlar diyecek ki lan mı ne bu?
<laughs> Hı. Bak ama tam bir tık tık var orada. Kamera tık var orada.
Baksana ya, bu tamamıyla suyu kapatmış, bırak bir su gelsin ya. Bak.
Devirme, devirme.
Serhan o, Serhan.
Ya vallahi mi var ya?
Vallahi mi öyle?
Git tay telefonu mi ver? Sen var mısın?
Yok.
Hatta o zezi telefonu mi ver ha?
Abi söyle bari.
Ya vallahi mi ya? Vallahi mi ya?
Ha?